Arkadaşlar merhaba. Okuma ITX 2500H dediğimiz model Türkiye'ye geldi. Bakalım bunun beraber kutu açılışını yapalım ve inceleyelim. Şöyle bu 2500'lük, şu anda ilk 2500'lükler geldi. 7 artı 1 8 bilyalı, 6 devir oranlı, bir turda 85 santim sarım var. Ağırlık 235 gram. Şöyle 8 kiloda drag gücü var. Buna biz milimetre cinsinden bakarsak 0.20'lik 250 metre misina sarılabiliyormuş. Okuma ITX 2500H. Şimdi kutumuzu açalım. Şöyle kutumuzdan çıkartalım. Yine kutunun içerisinde bildiğiniz ürünleri var. Burada bir de değişik bir şey var. Ona da bakarız birazdan. Makine gayet şık. Gayet güzel duruyor. High speed, yani yüksek hız sarım var muhtemelen. Evet. Topuz gerçekten güzel. Bakıyoruz. Kalama teli gayet uygun arkadaşlar. Yani kalama telinin biraz kalın ve dayanıklı olması biliyorsunuz ipinizin veya misinanızın düzgün sarımıyla önemli. Gayet sağlam bir şey. Kalama sesi, kalama ayarı çok hassas. Gayet başarılı. Bir de misinanızın ya da ipinizin bazen dönme yapar biliyorsunuz. Sarım anda ya da güçlü balık çektiği zaman şu kısımda plastik bir kaymasını engelleyen bir sistem var. Şimdi 8 bilyalı dedik. 8 bilyalar nerede biliyorsunuz? Birincisi bu tarafta oluyor. Bu tarafta işte, yani içeri kısımda oluyor. Zaten maksimum koyabilecekleri 9, 11 vesaire olduğu zaman da muhtemelen kafanın içindeki şu kısma konuyor fazla bilyalar. Gayet güzel, metal, sağlam bir kafa. Çok fazla söylenecek bir şey yok aslında. İşte Okuma yani sonuçta yıllardır kullanan arkadaşlar konuyu biliyorlar.
Hani fiyat performans ürünü diyemeyeceğim. Çünkü fiyat olarak 950 üzerinde mi? Öyle bir fiyatı var. Ama devir olarak yüksek devirli bir makine ve güçlü bir makine. Küçük olmasına rağmen turna, tatus levreği vesaire bütün deniz levrek, bütün şeyde kullanılması tam bir levrek makinesi değil aslında ama yine levrekte de kullanılabilir. Güçlü, dayanıklı. 235 gram ağırlığında demiştik. Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Makineyi tavsiye edebileceğiz mi? Bakalım, biz bir deneyelim, kullanalım. Ondan sonra tekrar yorumlarında sizinle paylaşırız. Ama şık tasarım, gerçekten sağlam bir gövde, yine sağlam bir kafa, yapı olarak çok da güzel duruyor. Kalama ayarı evet çok hassas. O da çok güzel bir özellik. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Farklı videolarda gene görüşmek üzere. Hoşça kalın.